Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizlerle şöyle Elisa ile beraber, Elisa ablamın kızı, yeğenim bizimle bugün beraber video çekecek. Biz Elisa için bugün bardakta şöyle meyve hazırlayacağız. Çocuklara bugün meyveyi sevdireceğiz. Şimdi bardaklarımızı ben hemen şu tarafa alacağım. Hemen yapımına geçelim. Bunun için bu bardaklar daha ideal. Şöyle geniş. Çok da arkadaşlar derin değil. Orta. Bunu kullanacağız. Şimdi ben şöyle bardaklarımı hemen şöyle kenara alayım. Yapımına geçelim. Şimdi şöyle ben doğrama tahtamın üzerine şöyle muzumuzu aldım. Yani ancak böyle bir muz bulabildim. Maalesef şekil olarak birazcık şöyle arkadaşlar. Siz daha güzel, sade, temiz muz bulursanız onunla yapsanız daha hoş olacaktır. Biz şu anda sadece bu muzu bulabildik. Şimdi Elisa'ya çok güzel bir meyve kupu hazırlayacağız. Bu arada Elisa da burada baya bir yaramazlık yapıyor. Şimdi muzumuzu şuradan keseceğiz. Şu şekil. Diğerini de aynı şekilde keselim. Bu da yine aynı şekilde. Evet. Şimdi ben şöyle bardağımı bu tarafa alayım. Muzumu şu tarafta şöyle birazcık keseceğim. Bu şekil. Ve bardağımızı da buraya alacağım. Şöyle üzüm kullanacağız arkadaşlar. Şöyle bardağımıza üzümlerimizi yerleştirelim. Çocuklar bu meyve kupasını çok sevecekler.
Daha sonra şöyle <clears throat> küçük bir tane üzümümü şöyle ağzını açtığımız Yunus balığımızın ağzına yerleştireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hepsini bu şekilde yapacağız. Çocuklara özel bugünkü videom. Bütün çocuklar kanalıma gelsin, izlesinler. Ve meyve sevmeyen çocuklar varsa bu şekilde de meyveleri rahatlıkla çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Evet, şöyle. Ve son olarak ne yapacağız? Şöyle Yunus balığımızın ağzına da yine bir tane üzümümüzü şöyle yerleştireceğiz. Şöyle iki tane oldu. Hemen son bir tane kaldı. Onu da hemen yapalım. Şunu da yapalım hemen.
Yapalım.
Yapalım mı? Elisa çok sevdi. Sevdi mi Elisa?
Sevdim.
Şöyle keselim. Bu nedir Elisa?
Ne?
Yunus balığı değil mi?
Anne, ne demiş?
Nasıl oldu Elisa? Beğendin mi? Beğendin mi? Söyle. Hadi teyzeye söyle. Evet, gördüğünüz gibi şöyle Elisa için meyve kupalarımız hazır. Elisa, hangisini çok beğendin en çok?
Beğendim.
Bir tanesini göster.
Balık balık.
Ay, balığı çok sevmiş. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Anne balık anne.
Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Çocukça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs> Elisa da size veda ediyor. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.